Kültür Bakanlığımızın izinleriyle Antalya ve Mersin illeri kıyılarında yaklaşık kırk beş gün süren bir sualtı arkeolojisi yüzey araştırmasını gerçekleştirdik. Bu yüzey araştırmasında ileri teknolojiler kullanıldı. Dünyanın en modern arkeoloji gemilerinden bir tanesinin test aşaması yine bu yaz çalışmalarında hayata geçirildi. Bu bağlamda ileri derece sonarlardan, yani multibeam sonar, yan taramalı sonar gibi sonar cihazlarıyla, sualtı robotlarıyla, fiilen dalgıçların e, aletli dalış teknolojisiyle yaptığı dalışlarla e, çok önemli sonuçlara ulaştık. E, bu sene yaptığımız çalışmalarda bu rakama on beş yeni gemi batığı daha ilave ettik. Yani yeni belgelenmiş, yeni bulunmuş, milattan önce yedinci yüzyıldan milattan sonra on ikinci yüzyıla kadar geçen bir aralıkta, bir yelpazede tam on beş arkeolojik gemi batığını bu sene ülkemizin milli envanterine kazandırmış olduk.